Oynayacağım. Ben 7 aydır video atmıyorum kanala. Hani Wuthering Waves oynamıyorum. Arkadaşlar, görev yapmayacağım. Sadece aldığım karakterleri göstereceğim. Yani video çok kısa olsun istiyorum. Hani uzun olmasını bile istemiyorum. İlk önce son videodan sonra bu karakteri çok sevdiğimi söyledim.
祈りですか？
Yani sevdiğimi keşke söylemeseydim.
俺の道が見える。
C2 oldu. Zaten bu karakter de bana geldi. Yani sonra ben bu karakteri gittim. Seçtim. Ling Yang'i. Çok kötüymüş. C1 yaptım zaten. Jiyan almıştım. C2 yaptım. Jiyan'ın silahını da Jinshi'ye verdim. Çünkü Jinshi'yi yeni çıkarttım. Çıkartamamıştım. Oynamıyordum. Ve Camellia Carlotta, özür dilerim.
これが飾りと なるか武器となるか、すべては私が決めますわ。
Carlotta ve silah çıkarttım. Bir de Camellia çıkarttım. Camella'ya şu güzel şey yakışacak olarak şeyden, silahtan verdim.
私と一緒に遊びたい。
Arkadaşlar, bu karakter ne işe yarıyor ben onu anlamadım.
びっく りした？
Gerçekten. Güzel 4 yıldızlı ama yani olmuyor. Zaten bunlar 4 yıldızlı karakterler de ben bunu C3, benim C6 bir tane karakterim var. Lanet olası Mortefi. Hani diğer karakterler varken neden sen gelirsin ki? Mesela ben bunu C6 yapmak istiyordum. Zaten Rover'im C4 C6 olacak. Ve bunu açtım, yani hangisi daha güzel bilmiyorum. Ben bunu seçtim. Bana seç dediler çünkü güzeldir dediler. Yani. Ve şöyle piti, eski pitime bakacak olursak bu karakter Rokia yeni gelmiş. Sevmedim onu. Hiç sevmedim. Zaten onu denemede veriyorlardı. Arkadaşlar bakın. Onlu wish attım. Jinx'i aldım. Bir onlu wish daha attım. Calcro. Yani o hani eski videodaki az önceki gösterdiğim karakter. Yani dedim o wish daha atayım dedim. O wish daha attım, olmadı. Olacağı varmış. C1 yapacaktım. C1 de gelmedi.
岩 象変遷。
Çok güzel bir karakter. Bakın şöyle.
天正色
Silahın üstüne durması çok güzel.
の先へ。
Bam. Aa, animasyon girmedi. Aa.
近道ですね。
Ya animasyonu hiç girmedi. Ama olsun.
一目瞭然。
Bu karakteri. Bu kanal sadece belirli yerlerde çalışıyor ya. Baksanıza. İngilizcem de kötü. Arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Yapacak bir şey de yoktu zaten. Video gelirse belki yarın ya da yarından sonra video atarım. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.